Selam dostlar herkese merhaba Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz nasılsınız umarım keyifleriniz bomba gibidir yeni bir gün yeni bir videoyla tekrardan Alex Hunter serimize devam ediyoruz hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanala abone olmayı yayına videoya beğeni atmayı unutmayın desteklerinizi her zaman bekliyorum evet arkadaşlar hatırlarsanız Real Madrid'deydik e, tam gaz bir şekilde ilerliyorduk ee, Şampiyonlar Ligi maçlarımız da başladı. Başlayacak arkadaşlar. Gerçi nerede kaldığımı <laughs> unuttum diyebilirim. Ama e, Alex Hunter serisine devam ediyoruz. Yani onun kariyerini oynayacağız. Ablamızın kariyerini bitirmişiz gibime geliyor. E, bir Danny Williams ve de biz varız. Önerilen bizdeyiz arkadaşlar. Evet Alex Hunter'ımıza geri dönelim. Serimiz 3 sezonluk zaten. 1 ve 2. sezonu bitirmiştik arkadaşlar. 3. sezonda buradan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar Alex Hunter olarak oynuyoruz. Kadromuz bu şekilde. Real Madrid-Tottenham e, maçı. Haydi başlayalım. I evet. to our to our I'm Derek Ray with Lee Dixon alongside me in the commentary box, and we're back under the floodlights tonight for keenly awaited Champions League action as the group stage business begins evet, bu for these. absolutely. Ronaldo Yacarta, Kizvara's expectations always. They're always dynamic up front, but even more so now with the introduction of each match. Over the summer, he's hungry. He's shoulder of the defender. Defenders don't like that. Spikerimiz döndü arkadaşlar. Bu bizim için en önemlisi. Vay. Efsane kadrolar diyebiliriz. Ronaldo'nun da olduğu asıl kadro o zaman o. Efsane. Real Madrid kadrosu. İzleyelim. O zaman FIFA Şampiyonlar Ligi'ne sponsordu. Ya da birbiri sponsor. Hurricane. Grafikler çok iyi ya Ben her zaman söylüyorum FIFA 17 Oynanış olarak çok daha iyi Ama 19'da grafikler mükemmel FIFA 18'i spikersiz oynamıştık Rezaletti Neyse ki 19'da var Evet arkadaşlarım Şampiyonlar Ligi maçına başlıyoruz. Gazamız mübarek <laughs> olsun. Aha çok güzel. Oy. Aha aldı. Hop Loris. Hugo <laughs> Loris. Lanet bir kaleci. Fransa milli takımda hiç gol yemiyordu arkadaşlarla oynarken. Ay. Oy. Oğlum çok fena başladık şampiyonlar gibi ilk maçımıza. Çok güzel bas. Helal. Güzel kaleci afalladı. Şampiyonlar Ligi sezonuna asistle başlıyoruz. Kaleci salaklaşmış. Asensiyolar bile vardı be doğru. Hatırladım. Çok güzel. Şimdi koşturur. Aferin. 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 İlk golümüz. Şampiyonlar Ligi'nde ilk golümüz. Alex Hunter. Mükemmel bir çalım attı. Hızını konuşturdu. Bitiriciliği zaten mükemmel. Ona ne abi? Ay. O, o neydi bir lan. Bir girseydi var ya mükemmel olurdu be. Hayır, i̇yi gol yedik. İyi iyi atak yaptılar. İyi paslaştılar. Trippier The cross Ah be, olmadı Bu maç burada biter aga 2-1 iyi oynadık ama sonlara doğru biraz Yorgunluk vardı o yüzden Farklı bitiremedik Bir gol bir asist Gayet de güzel <laughs> Tipe bak Evet 7.7'den 9.3 yaptık 1 asist ve sonucu aldık Hocamızın gözüne girdik arkadaşlar

Evet, oyuncu. mentorunla da antrenman yapacakmışım Can arkadaşlar. <laughs> de This is Real Madrid. All right, Şutlarım fenadır. Rahat ol sen. Hadi bakalım. Gel. <laughs> Evet. Okay, I knew that you were <laughs> good, Alex, but I didn't know that you could shoot like that. Wow, power what you brought me, I'd say. I can see that. Well done. Cheers. Jo, vallahi biz her zaman iyiyiz. Rahat ol sen. Aha. başarılı. Evet arkadaşlarım, ilerliyoruz ve tekrardan Şampiyonlar Ligi maçında Marsilya deplasmanındayız. Hep Şampiyonlar Ligi oynayalım biz. En güzeli. Alex Hunter Forvet'te Ronaldo'nun yokluğunda biz varız. Oysa Real Madrid'den ayrılmasaydı, Juventus'a gitmeseydi bu seride Ronaldo ile beraber oynayacaktık. Ve muhtemelen Ronaldo'lu böyle sohbetler, diyaloglar olacaktı. Ama maalesef bizim kariyerimizi de piç etti. To <Gülüyor> Avarajda <Gülüyor> önde Balotelli var. Vay! Bu şampiyonlar geli sesini duymak güzel. Güzel ha yapmışlar vallahi billahi. Evet. Haydi ilk düdükte maç başlasın. PlayStation 4 diyor. Vay be. <laughs> Daha 5 çıkmamış. Oh, onanı. Oğlum gelişine öyle bir vurdum ki. Bak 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 bak. Ah be. Ama gol mükemmeldi ya. Ha Gustavo da burada lan. Eski Fenerli. Ama çok güzel goldü. Araya çok güzel kaçtık. Gol be. Gel gel gel. Bale gel. Oğlum sevin ha. Aferin. Ne yapıyorsun? <laughs> Seviniyorum. Toni Kroos, Modric, Casemiro. Arkadan filo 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 Afonmilo filo diyor Bir şeyler İspanyolca bir şeyler söylüyor Madrid taraftarı Çok güzel yine kaçtık Bale alsana Casemiro Harika bir asist Yine bir gol bir asistle Maçı rahatlattık Şampiyonlar Ligi Bizim işimiz aga Keşke Barcelona da olsaydım ya Real Madrid Barcelona daha başka. Hat-trick yapmam lazım. Bu maçta hat-trick yapmalıyım. Hunter kovalıyorsun. Hunter. Oh my goodness. <laughs> Hareketlere bak. <laughs> Ne yapıyor lan? Çok güzel plaseyi yapıştırdık. Mandan da mal gibi kaldı. Bakalım. Harbi ölü nokta. İki gol hadi bakalım. Aferin. At bana. Hayırlı be. <laughs> Golümüzü attık, sakatlandık. <laughs> bak bak bak, paslaşmayı kes. <laughs> Tam Real Madrid paslaşması. Aha sakat sakat. <laughs> Koşamadı. Aa beni mi çıkaracak? Bey sakatım ya bence çıkar beni. Çok koşturuyoruz o yüzden. Aha çok güzel kaçtık. Helal be oğlum. 4 gol. Olimpik Marsilya karşısında adamları felç geçittiriyoruz. Saygılarla Alexander Sunar. Defans iyi değil zaten Olimpik Marsilya'nın. Evet, evet maç, maç bitti arkadaşlar. 4 gol. Bir asistle maçın kahramanının the da kahramanıyız. Topu eve götürmeyeceğim. Uzaya çıkaracağım. Well, done, evet. Hunter. Maçın Amazing. adamıyız. İlk hat yaptık.

Evimize geldik. Anamız, dedemiz. <laughs> Mevzu mu var? <laughs> Teknolojiyi öğrenmeye çalışıyor bence. Good. A annemiz father, çalışma yapıyor really bizim şeyle ilgili. Mom, you'll be fine. <laughs> Kim olan gelen? Oha, o karı gelecek kesin. Menajer ya. Oh, this must be Mrs. Hunter. Beatrice. Catherine. Manager. B. And this is my granddad Jim, Jim Hunter. No introductions needed. It is an honor to meet you, sir. No, please don't get up. I just I just wanted to shake your hand. Please allow me to introduce my assistant, Maximilian Luis, Para servirlos. and the head of Villanova and Associates marketing department, Francesco Exposito. Bonjour, nice to meet you. Huh. I didn't realize it would be. Many of you? <laughs> well, shall we get started? So, in summary, we are equating Alex to the wolf by communicating his intuition and intelligence on the pitch, and combining that with a killer instinct in front of goal. Mm. Francesco. Well, you see, for me, the use of the wolf here uh, suggests that Alex is part of a pack uh, rather than his own man. Hmm. And that for me it's not very good. How do how do you feel? What do you think? Bence güzel fikir. Potansiyeli var. Sürünün lideri. It's alright. Definitely got potential. It certainly needs some more refining. Sürünün lideri. Ah, onu deseydim keşke I suppose, ya. That board, and Revise, and meantime, bak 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 bak. Hayır <laughs> ya. Excellent. Baba Hiçbir karıya bak ya. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir Hayda tam zevkli yerinde. Williams mı? Bu nerede? Hangi ayda bu? Evet Liverpool'dayız. Wolves deplasmanındayız. Burayı hızlı hızlı geçeriz aga. Evet sayın seyirciler, izleyiciler. İngiltere'deyiz. Atmosferi her zaman bambaşkadır. With you as always to describe it, and we're looking forward to something special today. Well, I think so, Martin. I hope these two teams won't disappoint us. Always, Kurtlar. Our match today is Wolverhampton Wanderers play Liverpool. Biz Liverpool tabii ki de. He's going to play up front, Danny Williams, isn't he? He's going to play up front, Danny Williams, isn't he? Williamson's career in there, Kurt He'll be looking for more today. Had a go! Oy Patricio. iyi kaleci burada. Vay anasını. Çok güzel. Danny Williams al ver pasını. Bir daha. Bir daha ve gol. Çok güzel paslaşma. İşte buna takım uyumu deniliyor. Alexander gitti ama Danny Williams geldi. Diogo Jota var bak bu takımda. Karşı takımda. Sonra Liverpool'a gelecek. Kaç sene sonra. Ah be. Oğlum bu patrus dönelim lan bugün. Çok güzel kaçtım. Aferin. Onu alır atarım. Affetmem. Ah be. Bir daha pas isteyelim. Hoca şut vuracaktım. Niye bitirdin ya? Aa, olmadı bak. Şut vuracaktım <laughs> birader. Neyse bizim golümüzle maç bitti. Zorlu deplasmandı harbi. İyi takım kurmuşlar. Evet. Antrenmanı yaptık. Danny Williamson. Ah televizyon açıyor. Say <Sessizlik> has earned you your transfer to French Giants. PS, ah, strikers all over Europe about winning one and ones and making sure the man you're up against remembers who beat him. And how are you feeling about going up against your brother Danny Williams in the group stages? Must be a big thing for you. Panterbeck might I can't say I care really. Once you win one of these, nothing really faces you. Back, back, back. Although, if memory serves, you didn't actually play in the final, did you? Where was the first season? Pajamas, that is you? I played a ka... part in getting us there. don't you worry about that. It's a squad game, man, do you understand? Anyway, I don't sweat my brother. How is he going to get the better of me? My car, Danny. I love you, man. Williams Abisiyle niye böyle lan? Plus some extra you know. Work on what the gaffer wanted. Oh, good on you. Well, the pitch is always Abimizi yerin dibine sokacağız. If you'd help train me. was that, Williams. Glenn quite Ne yapacağız? adam mı tutacağız, vuracağız mı? You would help train me. Just say when. Cool. Nice one. the <laughs> Adam tutuyor. Ah, antrenman mı? Helal. Evet, antrenmanı yaptık. Danny Williams'ın mekanı Champions League'dir. Asla daha azına razı olma. Benim mentalitem budur. Gibi bir tweet atmış muhtemelen. Hadi bakalım. Shakhtar Donetsk maçıyla Liverpool formasıyla ilk şampiyonlar ligi maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Forvet'teyiz. 76 overalls. Hepiniz hoş geldiniz. Enfield'dayız. Şampiyonlar Ligi grup maçı. Liverpool Shakhtar. Danny Williams 34 numara. Sağı dar edecek. Araya kaçtım. Williams. Faal olacaktı ama yıkılmadı. Bak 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 faal olacaktı o. Ama bak tık. Tık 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 yaptı. Abisine buradan selam gönderiyor. Senin ananı diyor. Oysa aynı anadan gelmeyiz. Çok güzel. Aha Dani Williams ikinci gol şansı olabilir mi? Danny Williams. for Liverpool. Is there a way back for the opposition now? Abi, abi, sana geliyorum. Yani sevmemek manasında geliyorum diyor. 21 ve 24lerde 2-0 yaptık. Danny Williams. Çok güzel, çok güzel. İlk yarıda hat-trick yaptı. Artık diyor ben gidebilirim. İkinci yarı ben yokum diyor. Bak bak bak. Salah'ın da orada şey var, faydası var. Adamı kendine doğru çekmiş.

Evet bu maçı da bitirdik. İlk maçımıza çıktık Williams'la Şampiyonlar Ligi'nde ve hat-trick yaptık. Abimizle yaşanan o durum yüzünden hırs yaptık arkadaşlar. Evet muhabir sorularını soruyor. Ee, nasıl bir şey desem lan? I mean, it was such an honor when the boss picked me for this game. I mean, as you know, Champions League is everything to this club. So the fact that he put some faith in me and the other side, that means a lot. It means a lot. Big responsibility. Yeah, I know, it's it's massive. But, you know, I just try and put the graft in and the hard work and take each match as it comes. Yeah, yeah, I'll try. Evet arkadaşlarım Liverpool'la Paris Saint Germain maçına deplasmanına gidiyoruz. Danny Williams tekrardan sahnede ama bu sefer karşıda abisi olması lazım. Bakalım muhabbet dönecek mi? Evet intikam soğuk yenen yemektir. İntikamımızı bugün işte bundan alacağız. Hiç bizi siklemiyor. Christmas at the Williams. Must be fun. Abi yedim seni, yedim. Kıtır kıtır yedim seni. Evet, Paris Est, Macquer. A big night at a great venue, the Parc des Princes here in the French capital Paris. Paris'te <laughs> iyi topçular var. <laughs> e Mbappe var. Neymar var. Di Maria var. Cavani var. Küçük adam var Veratti. Nerede lan şimdi? Rabiot var galiba. Alves var. Abimiz var. Aa, bu fan buradaydı değil mi bir ara? Haydi Williams yapıştır. Çok zorlu bir maç abimiz defans oynuyor doğru defansta oynuyor ben onu bir manyak yapayım da görürsün ver onu ah oh be kaçtı çok sağlam giriyor abimiz acımıyor sert böyle müdahalelerde bulunuyor şimdi çok güzel araya. Danny Williams. Neredesin Terry Williams? Mal oldu abimiz. Puts the And he's fired over the corner. O biçim gol O falan. Bak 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 izle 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 Ayağının üstüne öyle bir oturmuş ki bu fon Ne yapacağını şaşırdı Ama çok güzel be ya gelişine Williams abimiz anca böyle bakıyor çok güzel. Ay. Abimiz 35, biz 34 numarayız. İstanbul İzmir. <laughs> Danny Williams. Ay kıl payı. Bu maç böyle bir taraga 2-0. Evet maç bitti. Bakalım abimizle ne muhabbet geçecek önemli bir deplasmandan galibiyetle çıktık. Evet. Onu yenmek muhteşemdi. Hiç şüphem olmadı. Ya abimiz öyle yaparsa biz böyle yaparız. Are you saying Terry's past All I'm saying is that you need to keep an eye on the sell-by date. Well, I will be sure to ask him Öyle öyle. Evet Liverpool'la devam da edebiliriz ama bize diyor ki önerilen Danny Williams artık değil. Ablamız Kim Hunter. Evet arkadaşlar Los Angeles'a geçtik bu sefer. Ee, Kim Hunter'ı bacımıza oynayacağız. Ama ne zaman arkadaşlar? Bir sonraki bölümde. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Ee, serimiz 3. sezonda Alexander serisi devam ediyor. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.